Selamlar, ben Zen. Bu videonun konusu kekolar ve gitgide artan sosyal çürüme. İyi seyirler. Abi artık çevreme bakınca bir tuhaflık görüyorum. Böyle sadece giyimle, saçla, başla anlatılmayacak bir çürüme var ortada. Sadece ekonomik değil, ruhsal bir çöküşten bahsediyorum. Herkes mutsuz, herkes saldırgan, herkes bir yerlere ait olmaya çalışıyor. Ama hiçbiri gerçek değil. Bir gün kafanı kaldırıp sokağa bak. Gülümsediğini gördüğün kaç insan var mesela? Sosyal çürüme dediğimiz şey toplumun değer yargılarını, vicdanını, empatisini kaybetmesi. Hani bir laf vardır ya, eskiden böyle şeyler olmazdı. İşte o laf gerçek. Eskiden de sorunlar vardı. Ama saygı vardı, utanma vardı, ölçü vardı. Şimdi herkes sonuna kadar kendi çıkarını düşünüyor. Toplum artık benim çıkarım ne diye düşünüyor sadece. Kimse benim karakterim ne olacak diye sormuyor. Ve bu çürümenin en açık örneği keko kültürü. Peki bu keko dediğimiz şey ne aslında? Sadece eşofmanla gezen biri mi? Hayır kardeşim. Bu bir zihin hali. Öz saygıdan uzak, gösterişle var olmaya çalışan bir nesil var artık. Adam beş yüz lira borçla altın zincir alıp story atıyor. Neden? Çünkü içinde bir boşluk var. Ve o boşluğu pahalı görünen şeylere, yapay sertlikle, sözde delikanlılıkla doldurmaya çalışıyor. Psikolojik olarak bu insanlar aidiyet arıyor. Kabul görmek istiyor ama gerçek bir kimlik kuramamış. Çünkü ailede yok, okulda yok, çevrede hiç yok. En sonunda ne yapsın? TikTok ve Instagram kimlik oluşturuyor bu gibi insanlara. Toplumsal ahlakta bu çürümenin kurbanı. Eskiden utanılacak şeyler şimdi övünç kaynağı oldu. İnsanlar yaptığı yanlışı bile özürle değil, övünerek anlatıyor. Kadına laf atan, silah gösteren, arabayla milleti ezmeye çalışan tipler erkeklik sandıkları saçma sapan bir rolde yaşıyorlar. Çünkü artık kimse erdemli biri olmak istemiyor. Herkes korkulan biri olmak istiyor. Ve o korkunun getirdiği saygıya sahip olmak istiyor. Otorite kaybı, aile disiplini eksikliği, eğitimin çökmesi hepsi birleşince ortaya işte bu tipler çıkıyor. Ne yapalım? Bu yozlaşmanın en büyük yakıtı sosyal medya. Normalde kimsenin ciddiye alamayacağı bir tip internette viral oluyor. Çünkü toplum artık iyi olan değil, daha çok bağıranı ödüllendiriyor. Bir çocuk için artık iyi bir insan olmak yeterli değil. İzlenmek lazım, like lazım, konuşulmak lazım. Ve en önemlisi bunun için ne gerekiyorsa yapıyorlar. Saçma danslar, başkalarına sataşmak, bağırmak, tehdit etmek. Çünkü biliyorlar ki birileri izliyor. O izleyiciler de farkında olmadan bu döngüyü büyütüyor. Ve işte bu kısır döngü toplumun en derin katmanlarına kadar işliyor. Bunları anlatmak kolay değil. Çünkü çoğu kişi ya farkında değil ya da işine gelmiyor. Ama bu toplumu değiştirecek olan yine biziz. Belki tek başımıza her şeyi düzeltemeyiz ama en azından kirlenmeyebiliriz. Kendi karakterimizi, duruşumuzu kaybetmezsek belki birilerine de örnek oluruz. Unutma kardeşim, adam olmak en çok da kimse bakmazken belli olur.